Evet, Zaniolo'yu Fenerbahçe istedi ama Galatasaray aldı. Bunu da bilgi olarak paylaşalım. Şimdi transfer konuşalım hazırsanız. Ama bakın 170 kişi izliyor, 101 beğeni var. 69 tane kaçak izleyici var. Beğenin lütfen. Hem Facebook'tan hem YouTube'dan. 69 kaçak izleyiciyi, beğenmeden izleyeni beğenmeye ve kanala abone olmaya davet ediyorum. Transfer konuşacağız. Hakim Ziyech son anda Galatasaray'ın kapısından dönmüş. Ama sezon sonu tekrardan Galatasaray'ın gidip görüşeceği bilgisi var. Ve Torreira yerine Ardon Jashari. Bu iki ismi konuşacağız. Cengi Power, Galatasaray'dan dönüp Fener'e giden oyuncular %90 mutlu olamıyorlar. Gözleri arkada kalıyor. Kahveci Vedat Muriç gibi demiş. Joao Pedro da öyle oldu. Joao Pedro gerçi Galatasaray istedi, alamadı. Şimdi şu olay çok ilginç. Eğer bu gerçekleşirse Fenerbahçelilerin çok büyük tepki göstermesi lazım. 5 milyon euroya serbest kalacakmış. Sezon sonuna kadar toplamda 1500 dakika oynamazsa 5 milyon euro serbest kalacak. Ama yanlış biliyorsam düzeltin. Bu Arda Güler sözleşmesini yeniledi mi arkadaşlar? Fenerbahçeli yeni sözleşme yaptı mı? Yani Arda Güler 5 milyon euroya Barcelona'ya gidecekse, Barcelona bu transferi bitecekse üzücü bir durum Fenerbahçe adına. 5 milyon euro bedava. Keşke Galatasaray alsa 5 milyon euroyu verip. Çünkü Arda gerçekten fizik kalitesi çok üst seviye değil ama açık net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Oyun bilgisi, fundamental, oyun zekası çok yüksek bir oyuncu. Arda Güler. Eğer sözleşme yenilemediyse ve 5 milyon euro veren alıyorsa Galatasaray'da bir şansını denesin. Evet, ne evet? Sözleşme yeniledi değil mi? Yani 5 milyon euroya gitmesi mümkün değil. İnşallah öyledir. Çünkü ne olursa olsun bir Türk takımı elindeki değerli bir futbolcuyu bir İspanyol takımına bedavaya neredeyse kaptırmasını istemem yani. Evet. Kutay Kasapoğlu 5 milyon euroya gidiyorsa bu lig bitmiş demiş. Ulubatlı Sunas, Fenerbahçe'nin yeni sol beki kronik sakat mı? Biraz da biz onların oyuncularını konuşalım demiş. İlginç. Parma'dayken sakat değildi.
Şöyle bir haber var. Emre Gönüllü yenilemedi demiş. Abi Marcao'yu Fenerbahçe'ye yazmışlar. Balon haber. Marcao Türkiye'de bence Galatasaray'da oynar. Hakim Ziyech 3 dakika ile yetişmedi. Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur transfer döneminde yaşananları anlattı. Timur İtalyan yıldızı Zaniolo'nun gelişini ve elden kaçan diğer yıldızları paylaştı. 6 gün önce Bournemouth 30 milyon euro karşılığında bu transferi yapmaya çalışmış. 5 yıl vadeyle. Olmamış ama oradaki transfer dönemi kapandıktan sonra Galatasaray 15 milyon euroya buzdolabı satın alır gibi bu İtalya'da çıkmıştı. İtalya'da gazeteler Zaniolo için Galatasaray Zaniolo'yu buzdolabı alır gibi satın aldı diye yazmışlardı. Ayrıca Chelsea 3 dakika farkla kulübü Chelsea Hakim Ziyech transferini yetiştirememiş. Hakim Ziyech de kanatta oynayan bir isim. Burada da detaylar var. Videosunu da benim kanalda yine izleyebilirsiniz. 30 yaşında 1.81 boyu var. Kanat oyuncusu. Çok iyi bildiğimiz prime dönemlerinde, iyi dönemlerinde elit seviyeleri yakalamış bir oyuncu. Faslı bir oyuncu Hakim Ziyech. Açıkçası Dünya Kupası'nda da iyi işler yaptı. Şurada kariyerini görüyorsunuz. Ajax'tan Chelsea'ye 2020'de transfer oluyor ve bu sezon sadece bir asisti var. Çok fazla da süre alabilmiş değil. Yani 13 maç 569 dakika sahada yer alabilmiş. İlk 11'de başladığı maç sayısı da çok az. Ama Hakim Ziyech sezon sonunda Galatasaray'ın kanatlardaki durumuna göre mesela Kerem'i atıyorum örnek. Kerem'i sattı. Rashica'yı da takımda tutamadı mesela örnek. Alabileceği isimlerden biri. Evet. Eren Aydın. Ben doğru anladım bu arada. Ben doğru anladım. Yani şunu demiyorum. 3 dakikayla Galatasaray'a geliyordu. Olmadı vesaire değil. Galatasaray'ın ilgilendiği bir futbolcu. Ben zaten elimizden kaçırdık falan demiyorum yani. Haberi okuyorum. Eren Aydın. Evet. İlerledik. Bugün Torreira yerine listede olduğu söylenen bir isim. Aslan'a İsviçre çakısı denmiş. Lucas Torreira'nın ayrılık ihtimaline karşılık Luzern'de Ardon Jashari'yi gündemine aldı. Şimdi bu arkadaş genç bir arkadaş. Muhtemelen scoutların önerdiği bir arkadaştır Ardon Jashari. Ben önce bu bilgi vereceğim ama sonra başka bir bilgi vereceğim. Yani burada detayları aktarılmış. Ardon Jashari'nin Luzern takımında forma giyiyor.
3 gol 7 asistle 10 gole katkı vermiş bu sezon. Ofansif yönü kuvvetli bir isim. 20 yaşında 6 numara pozisyonda oynuyor. 2,5 milyon euro bonservis bedeli var. Profil olarak Galatasaray uyuyor arkadaşlar. Yani Galatasaray bu tarz potansiyelli genç futbolcuları kadroya katma planı, düşüncesi var. Ama buradaki yani 6-8 numara diye bakın, tamam mı? 6-8 numara diye bakın. Burada Galatasaray'ın A planında Paris Saint-Germain'de forma giyen bir isim var. A planında Galatasaray'ın 27 maç 1 gol 4 asist Luzern formasıyla şurada 24 maç 1 gol 4 asist ligde de böyle bir performans ortaya koymuş. Tabii bir 6 numara için kötü bir performans değil bu arada. Bunu da belirtmiş olalım. Jordan Ashari veya Ashari Jordan Galatasaray'a yazılmış. Ama tekrar söylüyorum. Bakalım ismi yazacak biri çıkacak mı? Galatasaray'ın A planında orta saha için bir isim var. Paris Saint-Germain forması giyiyor. Evet, geldi. Renato Sanches. Selim Öz yine yazmış Renato Sanches. Evet, Galatasaray'ın şu an orta saha için düşündüğü, iki yönlü oynayabilen, onun da kariyeri düşüşte bu arada. En çok ilgilendiği, en çok odaklandığı futbolcu Renato Sanches. Eğer olur da Galatasaray iyi bir bonservis bedeliyle Torreira'yı satarsa Renato Sanches hamlesini yapar. Birebir aynı futbolcu demiyorum bu arada yani. Ama orta saha dediğimizde Galatasaray'ın ilk olarak gündemine aldığı isim 6-8 numara oynayabilen Renato Sanches arkadaşlar. Ofansif tarafında da İlkay Gündoğan. Evet, bakalım birkaç tane mesaj okuyalım. Can Gönül abi erkek voleybol takımımızın maçı başlayacak birazdan, ben ayrılıyorum kusura bakma demiş. Ben de yayını bitiriyorum zaten birazdan. Hüseyin Kabak, Eyüp abi Hakim Ziyech haberini ilk Günay abi senin programında söylemişti. Tebrikler, iyi ki varsınız. Doğru haberin merkezi Eyüp Yıldız ve Günay Esentürk, seviliyorsunuz. Eyvallah, ben de hatırlıyorum. Hakim Ziyech burada konuşuldu. Ama tabii benim önceliğim burası bakın. İlk olarak burada açıklıyorum transferleri. Sonra bazen Twitter'da yazıyorum. Çünkü Twitter'da yazınca bir de olay oluyor.
Olay oluyor yani. Galatasaray'ın Lukaku ile görüştüğünü de duyacaksınız bakın. Keşke birisi sorsa Lukaku'ya teklifiniz oldu mu diye Erden Timur'a sorsa da benim ne kadar doğru bir haber verdiğim ortaya çıksa arkadaşlar. Yani Galatasaray yıldızlarla görüşüyor. Galatasaray listesinde emin olun Karim Benzema var. Emin olun yani. Ama getirmek kolay mı? Hayır, kolay bir iş değil. Öyle Karim Benzema gittik, konuştuk, aldık diyebileceğin bir süreç gerektiren transferler bunlar. Ferhat Mutlu, Eyüp dün Galatasaray'ımızı Azerbaycan'daki karşılama gözlerimizi yaşarttı. Bu nasıl sevgi? Türkiye'deki bize davranışlara bak demiş. Galatasaray'ın çok güzel bir özelliği var. Bir, Doğu halkları. Doğu halklarının en çok sevdiği, temsilcisi gibi gördüğü bir takım. Yani mesela Arsenal'le final oynuyoruz. Asya'nın tamamında neredeyse herkes Galatasaray'ı destekliyordu. Düşünün yani. Sadece Müslümanlar değil. İki, Müslümanları çok iyi temsil eden bir kulüp. Üç, Türk, birçok Türklerin sadece Türkiye'de Türkler yaşamıyor. Bizim vatandaşlarımız da var, gurbetçilerimiz var ama onun dışında da işte Azerbaycan başta olmak üzere birçok Türk halkının bizim ırkımızdan gelenleri çok iyi temsil ediyor. Dört, ezilenleri çok temsil ediyor. Afrikalı da mesela Nijeryalı da Galatasaray'la şöyle bir bağdaşlık kuruyor. Ya bu takım diyor işte bir İngiliz takımı değil, bir Fransız, İtalyan, İspanyol, Alman takımı değil. Bu takım diyor bir üçüncü dünya ülkesinin takımı ve onlarla eşit şartlarda rekabet etmiyor ama onlara kafa tutuyor diyor, destekliyor. Yani Galatasaray Müslümanların, ezilenlerin, ötekileştirilmişlerin ve Türklerin takımı arkadaşlar. Bu inşallah hiç de bozulmaz. Ben bizim bu yönümüzde gurur duyuyorum arkadaşlar. Bizi dünyanın her tarafında destekleyen milyonlarca insan var. Çok güzel bir şey bu. Pikigan, abi rüyamda gördüm Beşiktaş-Fenerbahçe maçında büyük olaylar çıkıyor. Erken bitirip Galatasaray'ı şampiyon. <laughs> Üstün açık kalmış ya da klimayı mı açık unuttun? Ne yaptın sen? Durmuş Dinç, İlkay Gündoğan gelirse sezon sonu Selçuk İnan gibi olma ihtimali çok yüksek. Duran topları o kullanacak demiş. İnşallah gelir. Onunla da görüşülecek. İlkay Gündoğan'la Erden Timur sezon sonu görüşecek arkadaşlar. Olur olmaz ben bilmem. Abi dün şehit oldu mu diye düşündüğümüz asker çıktı Galatasaray TV demiş. Değil mi? Hayali gerçekleşiyor onun. Onun da hayali gerçekleşiyor.
Ulubatlı Sunus Galatasaray kültürleri buluşturan bir camiadır demiş. Cengi Power, evet tüm kaynaklarımızı harcayıp geldiğimiz nokta 3. dünya ülkesi olmak. Ama daha farklı olabilirdik tabii. Bu noktada bir şey demeyeceğim. Ama şu an için hal ve vaziyet bu. Peki yayını izlediğiniz için hepinize teşekkürler. 6'da yani Karabağ maçı öncesinde Musa Yıldız'la karşınızda olacağız. 6'daki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.